İstanbul Üniversitesi, Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi. Yeniçağ Felsefesi, Profesör Doktor Uğur Ekren. Bölüm bir, Descartes. Bu bölümde René Descartes'in felsefesini ana hatlarıyla tanıtmaya çalışacağız. Yeniçağ felsefesinin ve modern düşüncenin kurucusu olarak nitelenen, Descartes'in ortaya koyduğu felsefi sistem, Descartes'in yöntem anlayışı ve metafiziği merkeze alınarak tanıtılmaya çalışılacaktır. bin beş yüz doksan altı yılında Fransa'da dünyaya gelen René Descartes, sadece kendi döneminin değil, bütün felsefe tarihinin en önde gelen filozoflarından biri olarak kabul edilir. Gerek matematik, gerekse bilim ve felsefe alanında büyük buluş ve yeniliklere imza atmış olan Descartes, bu alanlarda pek çok eser ortaya koymuştur. Descartes, bin altı yüz dört ile bin altı yüz on iki yılları arasında La Flèche Cizvit Koleji'nde ilk eğitimini tamamlamıştır. Sonrasında meslek olarak askerliği seçmiş ve çeşitli ordularda görev yapmıştır. Böyle olmakla birlikte, askerlik yıllarının çoğunu orduların dinlendiği kış ordugahlarında geçirmiştir. O zamanın şartlarında, ordular için tam bir durgunluk devresi olan kış günlerini, çoğunlukla düşünmek ve çalışmak için değerlendirmiştir. Descartes, bin altı yüz yirmi bir yılı itibariyle askerlikten ayrılarak, uzun süreli yolculuklara çıkmıştır. Bu zaman zarfında Almanya, Hollanda, İtalya gibi ülkeleri dolaşmış ve bu yolculukların sonunda, Fransa'nın Paris kentine yerleşmiştir. Ne var ki, Paris'te, istediği ve çalışmaları için, ihtiyaç duyduğu sessiz ve sakin ortamı sağlayamadığı için, bin altı yüz yirmi dokuzda Fransa'dan ayrılarak Hollanda'ya yerleşmiştir. Pek çok önemli çalışmasını ve başlıca eserlerini yirmi yıl süreyle kaldığı Hollanda'da ortaya koymuştur. Descartes bin altı yüz kırk dokuzda, dönemin İsveç Kraliçesi Christina tarafından Stockholm'e gitmeye ve kraliçeye özel felsefe dersleri vermeye davet edilmiştir. Yaşamının son yıllarını Stockholm'de geçiren Descartes, İsveç'in soğuk ikliminde zatürreye yakalanmış ve bin altı yüz ellide hayata veda etmiştir. Descartes, Yeni Çağ adıyla anılan dönemin en önemli filozoflarından birisidir. Yeni Çağ filozoflarının hemen hepsinin ortak özelliği olan ve kaynağını matematik ve fizikten alan akılcı felsefi yaklaşımı, sıklıkla onun ismine gönderme yapılarak, Kartezyen rasyonelizm ya da Kartezyen felsefe olarak anılır. Bunun yanında Descartes, modern filozofların ilki olarak, hatta modern felsefenin kurucusu olarak anılmaktadır. Başka bir deyişle, modern felsefe denilince genellikle Descartes'tan itibaren süregiden felsefe akla gelmektedir. Bunun önemli ve haklı sebeplerinden birisi, Descartes'in kendisinden önce gelen büyük düşünürlerin ortaya koyduğu ilkeleri benimsemek yerine, yeni ilkeler ortaya koyması ve bu doğrultuda yeni bir felsefi yapı kurmaya çalışmış olmasıdır. Diğer bir sebep olarak ise, söz konusu felsefi yapıyı kurabilmek için yeni, sağlam ve güvenilir bir yöntem arayışı içine girmiş olması gösterilebilir. Özetleyecek olursak Descartes'in felsefeyi kesin bir bilim konumuna yerleştirmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Descartes'in bu çabası, günümüze değin pek çok önemli filozofun da ortak çabası ola gelmiştir. Descartes'in dilimize çevrilmiş olan bazı eserleri şunlardır.
Aklın Yönetimi İçin Kurallar, Yöntem Üzerine Konuşma, Metafizik Üzerine Düşünceler, Meditasyonlar, Felsefenin İlkeleri. bir. bir. Descartes'in yöntem anlayışı. Descartes'e göre, kendisinden önceki düşünürler, yüzyıllar boyunca bilginin ve hakikatin peşinde koşmuş olsalar da, onların ulaştıkları arasında kuşku götürmez olan pek az nokta vardır. Ona göre bunun en önemli sebeplerinden birisi, aklın doğru bir şekilde işletilmemesi, yani bilgi arayışında uygun yöntemin izlenmemesidir. Descartes, yöntemin doğruyu aramak için zorunlu bir koşul olduğunu kabul etmiştir. Aklın Yönetimi İçin Kurallar adlı eserinde, yöntem hakkında düşüncelerini şöyle dile getirmiştir. Benim yöntemden anladığım, kesin ve uygulanması kolay kurallardır. Bunlara uyan kimse, yanlışı doğru diye almayacak, bilebileceği her şey üzerine boş yere kafa yormadan, bilgisini sürekli olarak adım adım arttırarak doğru olan bilgiyi edinecektir. Descartes'in izlediği yöntem söz konusu olduğunda ilk akla gelen ilke, Descartes'çi kuşku ya da Kartezyen kuşku olarak bilinen ilkedir. Esasında bu kuşku ilkesi, yöntemin kendisi değil, bir parçasıdır ve güvenilir bilgiye ulaşma sürecinde bir ön hazırlık olarak görülebilir. Descartes, felsefesine sağlam ve güvenilir temeller oluşturmak için, öncelikle her şeyden kuşku duyması gerektiğini kabul etmiştir. Bunun için doğruluğundan şüphe duyulmayacak, açık ve seçik olarak kavranabilen tek bir şeye ulaşana dek, tüm bilinen şeyler yanlış sayılmalı ve bir kenara atılmalıdır. Descartes, bu görüşünü şöyle ifade etmiştir. Haklarında en ufak bir şüphe duyabileceğim şeylerin hepsini, doğru sandığım görüşler arasında tamamıyla şüphe götürmez bir şeyin kalıp kalmayacağını görmek için, mutlak surette yanlış sayarak atmam gerektiğini düşündüm. Descartes, bir ön hazırlık olan bu kuşku sürecini, önceden edindiği bütün fikirleri, yargıları ve bilgileri, hangi temele dayanırlarsa dayansınlar, şüpheli oldukları için bir kenara bırakarak sürdürür. Bu sürecin sonunda ise, kuşku duyamayacağı bir noktaya ulaşır. Her şeyden şüphe edebiliyorum, fakat şüphe ediyor oluşumdan şüphe edemiyorum. Descartes'in vardığı bu nokta, onun ünlü cogito argümanını formüle etmesine olanak verecektir. Bu argüman şöyle özetlenebilir. Şüphe ediyorum, o halde düşünüyorum, o halde düşünen bir şey olarak varım. Dubito, ergo cogito, ergo sum res cogitans. Böylece Descartes, düşünüyorum, o halde varım. Vargısını, doğruluğundan şüphe duyulamayacak bir ilke ve felsefesinin hareket noktası olarak belirlemeye karar vermiştir. Descartes, bu kararını şöyle bildirmiştir. Her şeyin yanlış olduğunu düşünmek istediğim sırada, bunu düşünen benim zorunlu olarak var olan bir şey olmam gerektiğini fark ettim ve düşünüyorum, öyleyse varım, hakikatinin, şüphecilerin en acayip varsayımlarının bile, sarsmaya gücü yetmeyecek derecede sağlam ve güvenilir olduğunu görerek bu hakikati aradığım felsefenin ilk ilkesi olarak kabul etmeye tereddütsüz karar verdim. Bu noktada, Descartes'in yöntemsel kuşkuculuğunun antik Yunan felsefesinden beri süregelen bir felsefi okul olan kuşkuculuk, skeptisizm ile karıştırılmaması gerektiği hatırlanmalıdır.
Öyle ki, Descartes kuşkuyu, sadece kuşku duymak ve hiçbir yargıda bulunmamak doğrultusunda kullanmamıştır. Aksine, kesinliğe ulaşmada ve doğruyu yanlıştan, kesin olanı muhtemel olandan, kuşku duyulmaz olanı kuşkulu olandan ayırmada bir hazırlık süreci olarak uygulamıştır. Bu sürecin sonunda da, şüphe götürmez bir önerme olan, düşünüyorum, o halde varım gerçeğine ulaşmıştır. Bu anlamda onun kuşkuculuğu, mutlak ve kalıcı değil, yöntemsel ve geçici olarak görülmelidir. bir. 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 Matematiksel yöntem. Descartes, büyük bir filozof olmanın yanı sıra büyük bir matematikçidir ve bu alana önemli katkıları olmuştur. Bunun yanında, matematiğin kendine özgü yönteminin bütün bilimlerde uygulanması gerektiğini savunmuştur. Descartes, esasen bütün bilimleri felsefenin çatısı altında değerlendirmiştir. Ona göre felsefe, kökleri metafizik, gövdesi fizik, dalları ise diğer bilimler olan bir ağaç gibidir. Bu sebeple her ne kadar aralarında farklılıklar olsa da, bütün bilimler için geçerli olan yalnızca tek bir bilimsel yöntem olmalıdır ve bu yöntem matematiktir. Dolayısıyla Descartes, matematiksel yöntemi, felsefesini açık ve sağlam bir şekilde ortaya koymak için vazgeçilmez bir unsur olarak görmüştür. Yöntem Üzerine Konuşma adlı eserinde, matematik hakkında şunları ifade etmiştir. Kanıtlarının kesinlik ve apaçıklığı dolayısıyla her şeyden çok matematikten zevk alıyordum. Ama hakiki kullanılışını henüz pek iyi göremiyordum. Ancak mekanik sanatlara yaradığını düşünerek, bu kadar sağlam ve sarsılmaz temeller üzerine, daha yüksek bir yapı kurulmamış olmasına şaşıyordum. Bu bakımdan Descartes, geleneksel yöntemleri bir yana bırakmış, daha önce yapılmamış olanı yapmaya çalışarak, felsefeyi kesin bir bilim haline getirme yolunda, matematiksel yöntemin felsefeye uygulanması gerektiğini düşünmüştür. Descartes, geleneksel mantığı, bilinmeyen şeyleri keşfetmekte yetersiz olan, yeni bir şey öğretmekten çok, bilinen şeyleri başkalarına açıklamaya yarayan bir yöntem olarak görmüştür. Dahası Descartes'e göre geleneksel mantık, pek çok doğru ve yararlı kurala sahip olmanın yanında, pek çok zararlı ve gereksiz kural da içermektedir. Bunun sonucu olarak Descartes, geleneksel mantığı meydana getiren kuralları bir kenara bırakmış ve kendi düşünme sürecinde sırasıyla, şu dört kurala sıkı sıkıya bağlı kalmaya karar vermiştir. bir. Doğruluğunu apaçık olarak bilmediğim hiçbir şeyi doğru olarak kabul etmemek, yani aceleyle yargıya varmaktan ve ön yargılara saplanmaktan dikkatle kaçınmak ve vardığım yargılarda, ancak kendilerinden şüphe edilemeyecek derecede açık ve seçik olarak kavradığım şeylere yer vermek. iki. İnceleyeceğim güçlükleri, daha iyi çözümlemek için, her birini mümkün olduğu ve gerektiği kadar bölümlere ayırmak. üç. En basit ve anlaşılması en kolay şeylerden başlayarak, tıpkı bir merdivenden basamak çıkar gibi, en bileşik şeylerin bilgisine yavaş yavaş yükselmek için, hatta doğal olarak birbirleri ardınca sıralanmayan şeyler arasında bile, bir sıra bulunduğunu varsayarak düşüncelerimi bir sıraya göre yürütmek.
dört. Hiçbir şeyi atlamadığımdan emin olmak için, her yanda eksiksiz sayımlar ve genel kontroller yapmak. Görüleceği üzere Descartes'in bu dört kurala indirgediği yöntem, büyük ölçüde matematikçilerin kendi alanlarında kullandığı, analiz ve sentez yöntemlerinin felsefe alanındaki bir uygulaması olarak görülebilir. Buna göre karmaşık ve karanlık önermeler analiz edilerek, adım adım daha basit önermelere ve sonrasında ise, temel önermelere indirilir. Daha sonra ise, bu en basit önermelerden hareketle, eldeki bilgiler sentezlenir ve yine adım adım yeni bilgilere yükselinir. Descartes'e göre matematik, ilgilendiği matematiksel nesnelerden, örneğin geometrik şekiller ve sayılardan, bağımsız olarak kendi başına bir yöntemdir. Dolayısıyla bu, sadece matematiğin nesneleri özelinde değil, evrensel olarak bütün bilim dalları ve felsefe alanında kullanılabilir. Bu bakımdan Descartes, Aklın Yönetimi İçin Kurallar adlı eserinde, söz konusu matematiksel yöntemi, evrensel matematik, Mathesis Universalis, olarak anar. Descartes, bu matematiksel yöntemin yeni bilgilere ulaşmakta oldukça güvenilir ve verimli olduğu düşüncesini şu sözlerle ifade etmiştir. Geometricilerin en güç kanıtlamalarına ulaşmakta kullanageldikleri, bu uzun ama çok basit ve kolay akıl yürütme zincirleri, insanların bilgi alanına giren bütün şeylerin aynı tarzda birbirlerini izlediklerini ve bunlardan doğru olmayan hiçbirini doğru kabul etmemek ve birini ötekinden çıkarmak için gereken sırayı izlemek şartıyla bu şeyler ne kadar uzak olursa olsunlar, yine de onlara ulaşılabileceği ve ne kadar gizli olursa olsunlar onların keşfedilebileceğini düşünmeme vesile oldu. Görüldüğü gibi Descartes, felsefenin merkezine matematiği, başka bir deyişle, matematiksel yöntemi yerleştirmiştir. Bu bakımdan Kartezyen yöntemin iki temel kabulünden söz etmek mümkündür. bir. Açık ve seçik olmayan hiçbir şeyin doğru olarak kabul edilmemesi ve iki. Matematiksel formda olmayan hiçbir şeyin kesin olarak kabul edilmemesi. Descartes'in ortaya koyduğu bu yöntemsel kabuller, gerek kendi döneminde gerekse, daha sonraki dönemlerde, hem felsefe, hem bilim alanında büyük ölçüde etkili olmuştur. bir. iki. Descartes'in metafizik anlayışı. Descartes'in, "Düşünüyorum, o halde varım" ifadesini, doğruluğundan kuşku duyulmaz, apaçık ve kesin bir ilke olarak belirlediğini görmüştük. Descartes, felsefesini bu ilkeden hareketle adım adım kurmuştur. Bu noktada Descartes, sadece tek bir şey bilmektedir. Ben varım. Düşünüyor olduğum ve var olduğum apaçıktır fakat, düşüncemin nesnesinin, yani haklarında düşündüğüm şeylerin de, benim dışımda var olduğu henüz açık değildir. Öyle ki, bu düşüncelere, duyularımın beni yanıltması sebebiyle ulaşmış olabilirim, ya da bu fikir tamamen hayal gücümün bir ürünü olabilir. Dahası beni böyle bir kuruntuya düşüren kötü niyetli ve aldatıcı doğaüstü bir varlık bile, söz konusu olabilir. Örneğin, kanatlı bir at düşünebilirim fakat, kanatlı bir at düşünüyor olmam, böyle bir şeyin gerçekten var olduğu anlamına gelmeyecektir.
Descartes, eğer kendisinden kaynaklanmayan ve başka bir yerden geldiği apaçık olmayan bir başka fikre sahip olmazsa, düşünüyorum, o halde varım, önermesi içinde kapalı kalacağını ve diğer her şeyden şüphe duyarak bir adım daha atamayacağını düşünmüştür. Dolayısıyla bir başka apaçık fikre daha ihtiyaç duymuştur. İşte bu fikir, Tanrı ya da mükemmel varlık fikridir. Descartes'e göre Tanrı fikri, benim düşüncemin bir ürünü olamaz. Çünkü benim düşüncem sonlu ve sınırlıdır. Sonlu ve sınırlı olan bir nedenden, sonsuz bir sonuç çıkması mümkün değildir. O halde Tanrı, zorunlu olarak vardır ve bendeki Tanrı fikri, bana bizzat Tanrı tarafından verilmektedir. Descartes, Metafizik Üzerine Düşünceler, Meditasyonlar ile Felsefenin İlkeleri adlı eserlerinde, Tanrı'nın niçin zorunlu olarak var olması gerektiğine dair birçok kanıt sunmuştur. Tanrı'nın varoluşundan şüphe duymamamız, Descartes için çok önemlidir. Çünkü her hakikat, her kesinlik, her pozitif bilim buna bağlıdır. Eğer Tanrı'nın var olduğu kesin ve apaçık bir bilgi olmasaydı, düşünüyorum, o halde varım, bilgisinden bir adım öteye gidemeyecektik. Başka bir deyişle, kendi kendimizi biliyor olacak, fakat başka hiçbir şey bilemez olacaktık. Fakat, Tanrı'nın var olduğunu bildiğimiz zaman, bu bilgi bize kendi dışımızdaki nesneleri bilme olanağı da sağlayacaktır. Descartes, Metafizik Üzerine Düşünceler, Meditasyonlar adlı eserinde bu düşüncesini şöyle ifade eder. Bir Tanrı'nın var olduğunu öğrendikten sonra, aynı zamanda tüm şeylerin ona bağlı olduklarını ve onun asla aldatıcı olmadığını anladıktan ve buradan da, açık ve seçik olarak düşündüğüm her şeyin kesinlikle doğru olacağı sonucuna ulaştıktan sonra, beni bundan kuşkulanmaya götürecek hiçbir karşıt neden gösterilemez ve böylece onun doğru ve kesin bilgisine ulaşmış olurum ve bu aynı bilgi, geometrinin ve benzer diğer şeylerin hakikatleri gibi, daha önce kanıtlanan bütün diğer şeyleri de kapsar. Böylece bir bilimin kesinliğinin ve doğruluğunun yalnız Tanrı'nın bilgisine bağımlı olduğunu açıkça anlıyorum. Öyle ki, onu bilmeden önce başka hiçbir şeyi tam olarak bilemiyordum ve şimdi onu bildiğim için, yalnız Tanrı'nın kendisiyle ve başka düşünsel şeyler ile ilgili olarak değil, aynı zamanda cisimsel doğada bulunan birçok şeye dair bilgi edinmeyi sağlayacak araca sahip bulunuyorum. Descartes bu noktada, üç kesin bilgiye sahip olduğunu düşünmektedir. bir. Ben varım. iki. Tanrı vardır. Ve üç. Benim dışımda bulunan cisimler dünyası vardır. Bunlar kısaca şöyle tanımlanabilir. Tanrı, her şeyin kendisine bağımlı olduğu fakat, kendisi hiçbir şeye bağımlı olmayan sonsuz tözdür, ruh, düşünen bir tözdür, cisim, beden, yer kaplayan bir tözdür. Görüldüğü gibi Descartes'e göre, üç tözden bahsedebiliriz. Tanrı, ruh ve cisim. Böyle olmakla birlikte Descartes, Tanrı'yı mutlak töz olarak, ruh ile cismi de, göreceli tözler olarak anlamaktadır. Çünkü Descartes'e göre töz, var olmak için kendisinden başka hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, yani varlık nedeni kendisinde olan şeydir. Fakat, ruh ile beden, Tanrı tarafından yaratılmışlardır ve dolayısıyla ona bağımlıdırlar.
Dolayısıyla töz kavramı, Tanrı ve yaratılan şeylere ilişkin olarak kullanıldığında aynı anlama gelmemektedir. Başka bir deyişle, Descartes'e göre, hiçbir şeye bağımlı olmayan Tanrı mutlak töz iken, ruh ve cisim yaratılan başka şeylere değil, sadece Tanrı'ya bağımlı olmalarından dolayı, görece olarak tözdürler. Descartes'e göre cisimlerin özü, ya da esas niteliği, yer kaplamadır. Evrende ne cisimsiz bir yer kaplama, yani boş mekan ne de, yer kaplamayan bir cisim, yani atom bulunamaz. Cisimler evreni sınırsızdır. Çünkü sınırlı bir yer kaplama düşünülemez. Yer kaplamanın temel özelliği harekettir fakat, hareketin kaynağı, cisimlerin kendisinde olamaz. Cisimlerin hareket ettikleri dahi, söylenemez çünkü cisimler, ancak yer kaplarlar. Tümüyle pasif oldukları için, ancak dış bir itme tarafından hareket ettirilirler. Dolayısıyla cisimler, ya da bedenler, tümüyle mekanik ve zorunlu bir şekilde işleyen makinelere benzetilebilirler. Descartes'e göre bu durum sadece cansız cisimler için değil, hayvan ve insan için dahi geçerlidir. Doğadaki canlı ve cansız tüm varlıklar aynı yapıya sahip oldukları için, aynı yasalara tabidirler. Canlı cisim, ya da bedenlerin, cansız olanlarından tek farkı, cansız olanlara göre, daha karmaşık bir işleyişe sahip olmalarıdır. Descartes'in deyişiyle canlı varlıklar, Tanrı'nın elinden çıkmış mükemmel birer makineden ibarettir. Öte yandan, ruhların özü düşüncedir. Töz olarak ruh, cismin tümüyle karşıtıdır. Ruhlar, cisimler gibi pasif ve zorunlulukla işleyen tözler değil, aktif ve özgür tözlerdir. Nasıl cisimde yer kaplamayan ve maddi olmayan bir şey söz konusu olamazsa, ruhta da düşünce olmayan, yer kaplayan ve maddi olan hiçbir şey söz konusu değildir. Başka bir deyişle, cisim mutlak olarak ruhsuz, ruh mutlak olarak cisimsiz ya da maddesizdir. Descartes'in birbirinden farklı iki tözün var olduğu yönündeki bu düşüncesi, başka bir deyişle, ruh ile cisim arasına koyduğu bu ayrım, felsefe tarihinde töz düalizmi olarak anılmaktadır. Descartes, buradan fizik bilimleri ile ruh bilimleri arasında da bir ayrım olması gerektiği düşüncesine varır. Descartes'e göre birer töz olarak cisim ile ruh arasında ortak hiçbir yan olmadığı gibi, cisimlere ilişkin bilimlerle ruha ilişkin bilimler arasında da ortak bir yan söz konusu edilemez. Ruh ve cisim birbirinden tümüyle farklı türden tözler oldukları için, her birine ait hakikatler, o tözün kendi doğasından çıkarılmalıdır. Dolayısıyla nasıl fizik bilimi mekanik sınırlar içinde kalmalı ve yorumlanmalı ise, ruh bilimi de, ruhun kendisiyle açıklanarak yapılmalıdır. Descartes'in bu anlayışından çıkarılabilecek önemli bir sonuç, teologların pozitif bilimcilere ya da fizikçilere müdahale etmelerinin söz konusu olmadığıdır. Aynı şekilde, pozitif bilimciler ya da fizikçilerin de, ruha ilişkin alanlarda hüküm vermeleri mümkün değildir. Dolayısıyla din ile bilim arasında herhangi bir çatışma olamayacağı gibi, fikir düzleminde bir etkileşim dahi olması mümkün değildir. Ruh ile cisim ayrımı, yani tözsel düalizm insan söz konusu olduğunda da geçerlidir. Descartes'e göre, temel nitelikleri birbirine tümüyle karşıt olan iki töz arasında, hiçbir etkileşim söz konusu olamaz.
Dolayısıyla her ne kadar insan, ruh ve bedenin bir birlik ve bütünlüğü olarak meydana gelmişse de, ne ruh bedene ne de beden ruha hiçbir etkide bulunamaz. Beden kendine özgü, ruh da kendine özgü yasalara sahiptir. Descartes, bir mektubunda beden ile ruh arasındaki ayrılığı şu sözlerle açıklar. Hiç felsefe yapmayanlar ve yalnızca duyularını kullananlar, ruhun bedeni hareket ettirdiğinden ve bedenin ruhu etkilediğinden emindirler. Her ikisini de aynı şey sayarlar, yani onların birliklerini göz önüne alırlar, çünkü şeyler arasındaki birliği düşünmek, onları bir ve aynı şey olarak düşünmektir. Böyle olmakla birlikte Descartes'e göre insan, ruh ile bedenin tözsel birliğidir. Ruh ile beden insanda öyle bir bütünlük içindedir ki, bu iki töz arasında bir işleyiş bütünlüğü söz konusudur. Ruh, bedende olup biten bazı uyarımları alarak, bu uyarımlara çeşitli duyumlarla tepki verir. Buna karşılık, beden ise, ruhun kimi eğilim ve isteklerini çeşitli hareketlerle yerine getirir. Descartes, insan ruhu ile bedeni arasındaki bu etkileşimin, beynin iç kısmında bulunan kozalaksı bir bezde gerçekleştiğini düşünür. Bölüm özeti. Bu bölümde Descartes'in felsefesini ana hatlarıyla tanıdık. Yeni Çağ felsefesinin ve modern düşüncenin kurucusu olan Descartes'in ortaya koyduğu felsefe sistemini, Descartes'in yöntem anlayışı ve metafiziği merkeze alınarak öğrendik.